Merhabalar. Bu videoda farklı eğitim yaklaşımları, farklı eğitim denemeleri üzerine bir paylaşım yapacağım. Yapacağım paylaşım geçmiş yıllarda kendi yaptığım bir çalışma, sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir çalışmaydı. Daha ikinci sınıf öğrencilerimdi. Bir tiyatro sergilemeye karar verdim ki her yıl ya bir tiyatro ya bir şiir dinletisi, bilim şenliği, görsel tasarım sergisi mutlaka sınıfların düzeylerine göre yaptığım bir çalışmadır. Bu çalışma La Fontaine'in sorgulandığı, masalların sorgulandığı, Yalvaç Ural'a ait La Fontaine Orman Mahkemesi'nde adlı eseriydi. Çocuklara rollerini dağıttığımda, sözlerini verdiğimde, çocuklar bunları çalışmaya başladığında öncelikle hiçbir sorun yok. Tabii ki sadece hani ezber gibi bir şey yapıyorlar. Tabii ki ben şunu istemiştim ama hani öncelikle okuyun, sadece okuyun, anlamaya çalışarak okuyun. Çünkü ne söylüyorsun, niye bunu söylüyorsun? Onun farkına varırsan daha anlamlı, daha vurgulu, daha gerçekçi bir rol yapmış olursun demiştim. Bu yapılırken tabii ki zihni açık olan ya da sorgulama yeteneği olan öğrencilerimden sorular gelmeye başladı. Bilmediği kelimeleri sordular. Anlamını bilmediği kelimeleri, yeni başladığı kelimeleri. Bunun dışında sözlerde kendilerine ters gelen bir şey olduğunda aslında bu yanlış değil mi diye sormaya başladılar. Mesela metinde şöyle bir şey vardı. Hayvanlar insanlara muhtaç değil, İnsanlar hayvanlara muhtaç sözü vardı. Bunu sorguladılar. Bunun üzerine mesela konuştuk. Ayının, arının balını çalması, aslında hayvanların balı, sütü, yumurtayı kendileri için yaptıklarını öğrendiler bu sorgulamalar sonucunda. Yeni kelimeler öğrendiler ve hani metni sorgulamaya öğrendiler en başında. Bu serüven devam ederken, hazırlanma serüveni devam ederken bu metinle ilgili sorgulama kısmı ki ilk başta bu tür çalışmaların asıl amacı şu görülür. Çocukların özgüven yeteneği, özgüvenini geliştirmek, özgüveni varsa arttırmak, yoksa özgüven kazandırmak üzerine çalışmalardır ilk etaptaki faydaları. Ama bizim için bu amacın çok dışında birçok gelişme yaptık, gelişme başardık. Şöyle dekor aşamasına geçerken Çocuklardan yapmalarını istedim. Orman dekoru hazırlayacaktık çünkü. Bunun için o zamanlar süt dağıtılırdı. Süt kutuları vardı, ambalaj kutuları. Bu ambalaj kutularından şu ağaçların gövdelerini yapmalarını istedim. Tabii ki ben de gösterdim, yardımcı oldum nasıl yapacakları konusunda. Sonrasında yaprakları için kartonlar aldık. Kartonları yaprak formunda kestik. Onları birleştirdik. Bu arada tüm bunları yaparken o kartonlar için para harcadık. Kartondan kaç tane yaprak yaptık gibi matematiksel işlemlere geçtik. Kullandığımız araçları, kullandığımız eşyalar için ne kadar tüketim yaptık, ne kazandık, ne kazanmadık gibi. Yani bir tiyatro eserinden, bir metinden matematiğe kadar girmiştik. Sonrasında süt kutularını, ambalaj kutularını kullanırken atık malzemeyi bir kez daha değerlendirebileceğimizi, atık malzemeyi hemen atıp doğayı kirletmek yerine başka şekilde de kullanılabileceğini gördük, gösterdim. Bunun farkına vardılar. Serüven bu şekilde devam ederken ve bu sahne hazırlama işi, dekor hazırlama işi grup çalışmaları halinde yapıldı. Grup çalışmaları halinde yapılırken birlikte iş yapabilme, yardımlaşabilme gibi sosyal davranışları, sosyal etkinlikleri de hayatın içerisine, etkinliğin içerisine sokarak bu şekilde kazanımlar da elde etmeyi amaçladık. Ve baktığımız zaman ortaya koyduğumuz bir çocuk oyunu olmasına rağmen Türkçesinden görsel tasarımına, görsel sanatlara, görsel sanatlardan çevre bilincine, tutumluluğa, çevre bilincinden matematiksel işlemlere kadar birçok alanda bu oyunu biz araç olarak kullandık ve kullandığımız bu oyun, araç olarak kullandığımız bu oyun geri dönüşüyle, geri dönüşü ki birçok alana hitap etmesidir. Geri dönüşüyle öğrenciler üzerinde eğlenerek kendini geliştirme fırsatı sunmuştu. Buna bütüncül eğitim de diyebiliriz. Aslında 21. yüzyıl eğitim yaklaşımlarına da çok benzer bir çalışma. Tabii ki ben bunu yaptığımda 21. yüzyıl eğitim yaklaşımlarının ne olduğunu bilmiyordum ya da henüz belki de Türkiye'de yoktu o zaman. Sonrasında ben bu çalışmayı bir daha yapabildim mi? Yapamadım. Çünkü hayatımda benim elimde olmadan gelişen sebeplerden dolayı maalesef bir daha yapamadım. Çünkü bir göçebe halim oluşmaya başladı yine benden kaynaklanmayan nedenlerle ve tekrarlamak, bu etkinliği geliştirmek mümkün olmadı.
Özetle şunu söylemek istiyorum. Ders içerisindeki konu geçişleri, kavramların birbirleriyle ilgileri ya da bir dersteki kavramın, konunun başka bir ders alanıyla ilgili, başka bir bilgi alanıyla ilgili geçişlerini sağlamak, bunu eğlenceli hale getirmek mümkün. Bu şekliyle bütüncül bir eğitimden bahsedebiliriz. Dersimiz matematik toplama öğreniyoruz, dersimiz Türkçe isimleri öğreniyoruz dan ziyade sorgulayarak, eleştirerek, eğlenerek, oynayarak, resim yaparak, işlem yaparak bunları yapabilmek mümkün. Müfredat da uygun, zaman da uygun. Uygun olmayan tek şey var. Öğretmenin yorgunluğu, öğretmenin motivasyonu, velilerin desteği, katılımı. Umarım izleyenler için faydalı olmuştur. Bir pencere açabilmişimdir. Bu kendimle ilgili, kendi yaptığımla ilgili deneyimlerden parçalar, bölümler paylaşmaya devam edeceğim. Bunlar tartışmaya açık konulardır. Üzerine yeni eleştiriler konulabilir, yeni fikirler üretilebilir. Zaten bunun için paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.